Kızçelerim nerede?
Buradayız.
Ne yapıyorsunuz öyle?
Güzel annem, çiçek annem. Biz oyun oynuyoruz anneciğim. Biz battaniyemizi böyle alıyoruz. E, böyle de oynuyoruz.
Nasıl oynuyorsunuz anneciğim? Ama birbirimizi boğmadan, tamam mı anneciğim?
Bak ne? Tamam bak. Bak.
Nasıl buraya geldiniz siz?
Odamızda sıkıldık, buraya geldik biz.
Tamam anneciğim benim. Güzel kızım benim, sen ne yapıyorsun?
Evet.
Ablacığınla oyun oynuyorsun. Peki anneciğine sabah şarkısı söyler misiniz?
Anne çok güzel geçiyor dedim ama nerede benim? Çilekli sütüm kızım dur bak yeni kalktı kahvaltı. En güzel ürünü bir de sevgilim. En güzel ablamın senin yüreğin öpüşün. Huzurum en güzel tazemin senin yüreğinden bakışın. Görüşürüz
Teşekkür ederim anneciğim. Görüşürüz kızım benim.
Abone olmayı unutmayın.
Öpüyorum kızlarımı. Güle güle. Hadi oyun oyunlarınıza devam edin, tamam mı anneciğim?